Hayatınla ilgili bir plan var mı?
Seni ilgilendirmez.
Gideceksin değil mi?
Vermiyorum, bırak.
Severim.
Öğrenmemi neden istemiyorsun?
Niye bunu bana yapıyorsun? Niye?
Hala seni deliler gibi seviyorum çünkü.
Gelin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce Hançer'in gerçekleri söylemediğine üzülüyorum ve bir taraftan sinirleniyorum diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın, sayımızı görelim. Yalan söylemekte Beyza'dan da artta kalmıyor olan Hançer, Cihan'ı da çaresiz duruma sokmaya devam edecek. Öte yandan Cemil'in son hamlesi, son yapacakları Hançer'i zor duruma sokacak. İki arada kalacak olan Hançer, Melih bebeğin babası diye söyler ve böylece Sinem ve Melih'i yine ara yolda kalmış olacak. Hançer, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Cihan'a baba oluyorsun demek Melih'le Sinem'i ayırmaktan daha mı zor? Siz de böyle düşünüyorsanız fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Hançer böyle yapmakla İrfan'dan kurtulacak ve Melih'le formalite evlilik yapacak. Yan etrafta abimin gururu kırılmasın diye. Çok güzel, benzersiz hikayesiyle başlayan dizimiz neden bu kadar değişti? Fikirlerinizi merak ediyorum. Öte yandan Mukadder, Beyza'nın artık daha fazla kişiye zarar vermeden Cihan'ın gerçekleri öğrenmesinin vakti geldiğini düşünecek. Ancak Beyza'nın kendisine söylediği tehditleri ve Nusret'in korkutucu sözleri yine onun geri adım atmak zorunda kalmasına mecbur edecek. Bence dizimizde sirler açılmayacak ve böylece devam edecek. Çünkü hatırlıyorsanız vakti zamanında Mukadder Nusret'le abla kardeş olup kocasını, yani Cihan'ın babasını da ortadan kaybetmişti ve Sinem'in kocasını da vakti zamanında ortadan kaldırmışlardı. O yüzden bebeğin gerçeği ortaya çıkması ve başka yalanların gerçekleri ortaya çıkması biraz zor gözüküyor.